Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün şansımızı Milyoner Kulübü'nden yana deniyoruz. Toplam altı adet aldık üç yüz T L'ye. Bakalım bize geri dönüşü nasıl olacak? Ya boş dönecek ya da ikramiye çıkarabilecek miyiz? Bakalım. İlk kartımızdan başlayalım. Yaklaşalım sayın arkadaşım. Kazanan numaraları açalım. on dört, kırk, otuz dokuz, on beş ve yirmi dört numaralarımız. otuz dokuz, ha, otuz dokuz diyorum. otuz altı, yirmi altı, otuz üç, on dokuz, on sekiz. İlk sıra boş. İkinci sıraya bakalım. dört, şu dört beni bir türlü bulmuyor. yirmi üç, yukarıda yirmi dört var. on yedi, kırk iki ve yirmi bir. Bu sırada boş. Son sıraya bakalım. kırk bir, kırk iki ver. kırk bir ver ama kırkı verme. otuz dört, on iki, yirmi, son sayı yirmi yedi. İlk kartımız boş. İkinciye geçelim. Kazanan numaralar yirmi üç, otuz sekiz, on üç, otuz altı ve on numaralarımız. otuz, sekiz, otuz bir, kırk beş, dört. İlk sıra boş. İkinci sıraya bakalım. kırk dört, dört, kırk dört, yirmi beş, üç, otuz üç, bir. Bu sırada boş. Son sıraya bakalım. kırk bir, yirmi sekiz, yedi, otuz iki ve son sayı dokuz. kırk bir kere maşallah. ikide sıfır. İyi gidiyoruz. Üçüncü karta bakalım. Daha herhangi bir ikramiye çıkaramadık. Bakalım bu da boş mu dolu mu? Kazanan numaralar on dokuz, otuz yedi, otuz altı, peş peşe geldi orada. kırk dokuz ve on altı numaralarımız.
on bir, on üç, on altı, evet on altı var. Neresi yok diyecektim bak. Seriye bağladım. elli T L. on dokuz da var. Bir elli de buradan. Bir on dokuz daha geldi. Bir elli de buradan yüz elli etti. Başka var mı? yirmi bir, otuz dokuz, bir, yirmi beş, kırk dokuz, evet kırk dokuzumuz da var. Bir elli de buradan iki yüz T L etti. Başka var mı? iki yüzlük herhalde. yirmi üç, otuz sekiz var mı? otuz yedi var yukarıda. dört, yirmi sekiz, son sayı on dört. Evet. elli, yüz, yüz elli, iki yüz T L bu kartımızdan ikramiye çıkardık. Hadi bakalım. Devamı gelsin. Dördüncü karta bakalım. Kazanan numaralar on altı, kırk dört, pardon kırk beş, on yedi, otuz yedi ve on iki numaralarımız. Bakalım herhangi bir sayı denk getirebilecek miyiz? on beş, yukarıda on altı var. Bir sayıyla kaçtı. otuz, otuz bir, bir, kırk dokuz. İlk sıra boş. İkinci sıraya bakalım. otuz beş, on, yirmi beş, otuz iki ve on sekiz. Bu sırada boş. Son sıraya bakalım. sekiz, yirmi üç, otuz üç, yirmi dokuz ve son sayı dört. Maalesef bu kartımız boş. Herhangi bir ikramiye yok. Beşinci karta geçtik. Bakalım beşinci kartta ikramiye var mı? Kazanan numaralar yirmi üç, kırk dokuz, otuz altı, otuz sekiz ve on dört numaralarımız. on bir, dört, kırk beş, otuz dokuz, yukarıda otuz sekiz var, bir sayıyla kaçtı. otuz beş, ilk sıra boş, ikinci sıraya bakalım. kırk, on yedi, kırk bir, on, yirmi iki, son sıraya bakalım. otuz yedi, on üç, birer sayıyla kaçıyor hep. on sekiz, sekiz ve son sayı on dokuz. Maalesef bu kartımız da boş. Artık son kartımız, bakalım bu kartımızdan herhangi bir ikramiye çıkarabilecek miyiz ya da boş mu? Kazanan numaralar bir, yirmi altı, otuz dokuz, kırk yedi ve iki. bir, iki geldi. Bakalım. İlk sayı otuz altı. Tabii ki yok. on dört, yedi, kırk altı, yukarıda kırk yedi var. Ve on bir. İlk sıra boş. İkinci sıraya bakalım. otuz sekiz. Yukarıda otuz dokuz var. kırk beş, kırk dört, sekiz ve kırk dokuz. İkinci sıra da boş. Son sıraya bakalım. kırk üç, yirmi dokuz, yirmi beş, kırk iki ve son sayı kırk. Kaçırdık mı? Yok. Evet. beş kartımız boş. Sadece şu kartımızdan iki yüz T L ikramiye çıkardık. üç yüz T L vermiştik. iki yüz T L ikramiye çıkardık. yüz T L zararla bugünü böyle kapatıyoruz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.